Dinlemekte olduğunuz podcast bir Podcastlik projesidir.
Selamlar, ben Cenk, burası Şehir ve Ritim. Bugün Grammy adaylıklarından Nas'ın kariyerine kadar çok fazla konuyu konuşacağız. O yüzden hemen başlayalım. Şimdi Grammy 2021 adaylıkları açıklandı ve burada en iyi rap albümü kısmı birçok insanı şaşırttı. Çünkü Jay Electronica, Nas, Freddie Gibbs gibi isimler vardı. Bu birçok şeyi gösteriyor aslında ve bu yüzden konuşmaya değer. Türkiye ekseninde de konuşmaya değer. Şimdi hatırlıyorsunuz ki Türkiye'de trap tam böyle pik yapmaya başladığı anlarda birçok insandan bunun, ya endüstrinin içinde bulunan insandan şey duyduk. Abi siz dinozorsunuz ve müzik değişti, işte bunu kabul edin falan. Ve çok gökten inmeciydi ve ben de kesinlikle müziğin değişebilir bir şey olduğunun farkında bir insan olarak okeydim buna ama şey vardı ya, Beşiktaş 2-3 sezon şampiyon olunca babanız Beşiktaş gibi laflar etmeye başlamıştı ve bir anda çok antipatik bir kulüp haline gelmişlerdi. Olay biraz oraya gitmişti ya. Bu globalde de böyleydi. Çünkü sen medya maymunluğuyla belli bir süre ilgi toplar, para kazanabilirsin ama bir noktada yaptığın şeyin standartlaşmasına yol açarsın ve standart ilgi çekici kalmaz hiçbir zaman. Bu herkes için öyle. Standart iş zaten oturuyor olsaydı biz hala Ati'yi konuşuyor olurduk ama farkındaysanız kendisi böyle adım adım arka planlara gitti ve kariyerini toplayamazsa da gitmeye devam edecek. Ama burada şöyle bir önem var. Bu Best Rap, yani en iyi rap albümü konusunda işte Jay Electronica, Freddie Gibbs, Nas gibi isimlerin olması bize şunu gösteriyor. Grammy tabii ki endüstri, yani bütün ödül törenleri gibi, Oscar gibi, Emmy gibi. Aslında en temelinde endüstriye hizmet eden ve aslında çok da şey olmayan, yani gerçekten en iyi rap albümüne ödül vermeyi çok ciddiye almayan bir şey. Orada sponsorluklar var vesaireler var. Ama bu bize şunu gösteriyor. Demek ki endüstrideki birçok insan Amerika ekseninde şeyin farkında. Yani trap, işte benim bu podcast'te 1,5 yıldır konuştuğum gibi ve Amerika'da üzerine birçok yazı yazıldığı gibi bu üretim, aynı üretim, fabrikasyon üretim bir yerlerde artık reklam verenler için, sponsorlar için ve işte tüketici bazında ilgisini kaybediyor insanlar buna. Ve bu noktada da sponsorlukla aslında ayakta duran o jürilikler bilmem neler falan filan bir noktada en iyi rap albümü kısmında böyle işlere daha çok yer vermeyi tercih ettiler. Tabii ki diğerlerinde melodik rap performansı adı altında. İşte orada Travis Scott'lar, DaBaby, Roddy Ricch, işte hatta Roddy Ricch yani hem Rockstar'la var DaBaby ile olduğu parçada hem de The Box'la falan var.
Ama dediğim gibi bu şeyi gösteriyor. Yani bir noktada işte dedikleri gibi gerçekten müzik değişiyor. Ve normal bir şey müziğin değişmesi. Ama tabii ki müzik bir kere değişmiyor. Müzik yine değişiyor çünkü çok fazla etken var. Ya Grammy'nin bunu yapması bir anda hiçbir şey değiştirmez. Yani şu değil. Evet abi işte eski boom bap'e yakın yeni bir sound geldi. Evet falan değil. Ama bir noktada şu da var. İnsanlar bu bence Grammy'deki bu en iyi rap albümü kısmı şunu çok net gösteriyor bana kalırsa. Trap'in miadı dolmadı. Bir yerlerde devam edecek. Kesinlikle. Yani dubstep de mesela artık çok dinlenmiyor. Bambaşka şeylere evrildi ama hala bir yerlerde dubstep içinde hem para dönüyor hem de bir sahne var hala. Ve trap'in sahnesi de büyük olacaktır yine. Ama ana akım yani commercial tarafın değişebilme ihtimali çok fazla artık. Çünkü Grammy dediğim gibi işte sponsorlukla dönen bir yer olduğu için en geniş pastaya yönelmek zorunda. Yani en çabuk büyüyebilen yeri koklamalı, anlamalı yani. Ve bu yüzden çok önemli olduğunu düşünüyorum Grammy adaylıklarının. Türkiye'de bunun bir karşılığı olur mu? Merakla bekliyorum açıkçası. Ama Türkiye'de de çünkü şöyle bir hata var bana kalırsa. Sanki trap'i dislemek her şeyi çözüyormuş algısı var ya. Yani az önce saydığım en iyi rap albümü <laughs> sanatçılarının hiçbiri bunu yapmadı Amerika'da. Gerçekten çıktılar ve babalar gibi albümler bıraktılar yani. Jay Electronica, Freddie Gibbs. Jay Electronica ya bana kalırsa eğer Grammy uzun vadede imajını toplamak istiyorsa Freddie Gibbs'e verebilir. Lobicilik dönüyorsa Jay Electronica'ya verebilir. Garanti oynamak istiyorsa Nas'a verebilir diye düşünüyorum. Ama bu tabii ki benim yorumlarım. Kimse bana yani şey de olabilir, şu an dinleyip çıldırıyor da olabilirsiniz. Okey. Böyle şeyler olur. <laughs> Şimdi şöyle bir durum var burada. Türkiye karşılığı bunun. Yeni bir sound. Yani yeni bir sound şöyle yeni bir sound. Bir noktada eski boom bap değil. Lo-fi fazla niş. Spoken word'ler falan filan gördük ki gidemiyor çok fazla. Ağaç Kakan örneğinde görebiliyoruz bunda sadece gerçi ama bir noktada eskiyle yeniyi harmanlayan bir şey ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Yunus EP öyle bir şeydi. Teknik anlamda kendine çok güvenen isimler varsa o şekilde gidebilirler. Ama Türkiye'de de trap sound'u Bir noktada şey halinde ya, çok liriye kaymaya başladı. Benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Teknik bir yarış haline gelirse çok sevinirim. Keza benim 666'yı beğenme sebeplerimden biri buydu. Bunu çok vurgulamıştım ama sürekli kaçtı. Yani 666'nın içinde yürüsün gitsin amacıyla yapılmış hiçbir parça yok. Bu çok racon bir hareket bana kalırsa. Ve bu yüzden de aslında bazen şey olmalı yani. Kendi müzik zevkine hitap etmese bile objektif olup piyasa koşullarını değerlendirip bir şeyin hakkı verildiyse bunu övmem gerektiğini düşünüyorum. En azından Şehir ve Ritim buna hizmet ediyor. Çok eski bölümlerde şey demiştim. Benim görüşlerimle Şehir ve Ritim'de söylediğim şeyler değişebilir yani. Ben belki Ben Fero'yu çok dinliyorumdur ki Ferhat Yılmaz parçasını dinliyorum. Neden dinlediğim hakkında hiçbir fikrim yok ama sarıyor. Ama şunu da söylemem lazım. Kendisini yani Ben Fero'yu Ben Fero yapan şeylerin hiçbiri o albümde yok. Ve bu herif bunlar için linçler yedi, zartlar yedi, zurtlar yedi ve işin sonunda yok. Bunu da eleştirmem gerekir. Şehir ve Ritim titri altında. Her neyse. Bu lirikal değişim, Türkiye'deki lirikal trap sound'unun gittikçe lirikal bir hale gelmesi, lirik ağırlıklı bir hale gelmesi. Keyşan mesela bunu devam ettirmeye çalışıyor, yapmaya çalışıyor. 666 keza komple içinde bir hikaye barındıran, yani tabii ki bir Kayra storytelling'i değil ama barındıran bir iş ve bence çok teknik anlamda da çok ileri. Ve böyle böyle olduğu zaman da insan açıkçası bizim sahnemiz için de heyecanlanıyor. Ben heyecanlanıyorum ama çok karamsar olup hala abi 2005'teki rap'i niye yapmıyorsunuz falan insanlar da vardır bir yerlerde. Çünkü yani yoksa Joker niye bu kadar dinlensin? Joker'e de geçen günlerde daha doğrusu biriyle konuştuk ama gerçekten hatırlamıyorum. Eğer kendisi dinliyorsa ve bana mesaj atarsa da hemen Twitter'da yazarım. Şey demiştik yani, Joker'in hakkını çok mu yiyoruz acaba? <laughs> O karşımdaki kişi demişti galiba bana bunu. Joker'in hakkını çok mu yiyoruz diye. Katılıyorum ya. Kimler var yani? Kimler var? Yani Elanur'u gerçekten zorla kafasına vura vura, ya kafamıza vura vura pardon. Kafamıza vura vura bize kabul ettirmeye çalışıyorlar mesela. Ben hala Elanur üzerine yaptığım podcast'te dediğim şeylerin arkasındayım. Elanur'un 6-7 yıl sonra bu yaptıklarından çok büyük pişman olma şansı var. Çünkü çok büyük ihtimalle bu prodüksiyonun hiçbir yerinde, yani bu yapılan şeylerin hiçbir yerinde çok söz hakkı yok. Çünkü o yaşlarda hangimizin vardı ki? Yani çevremizde bir şeyler olurdu ve biz ayak uydurmaya çalışırdık yani. Bana öyle geliyor biraz.
Genel anlamda kendisinde çok bir işte müzik yapma kafasında olduğunu düşünmüyorum. Mesela Berkcan Güven'le alakalı düşüncelerim çok değişiyor günden güne. Çünkü hem kendi yarıştığı kulvardaki kişilere oranla hem de müziğe bakış anlamında müziğinin, yani müzik yapma istediği belli. Okey. Rapçi olarak değerlendirilmesine hala karşıyım çünkü çok fazla kriterle değerlendirmemiz gerekiyor o zaman. Yani X kişisi istedi diye sanırım kimseye rapçi demeyeceğime göre. Ama yine de şey var yani şimdi bence Elanur'la aynı klasmanda değil. Hatta rap müzik içerisinde de birçok insanı geçebilir yani. Gerçekten. Mesela şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu hiç Twitter'da falan da yazmadım. Sadece Discord'da bir kere söylemiştim galiba. Rota'nın sürekli YouTuber'lara giydirmesi, yani son işte o skandalından, <laughs> rezaletinden önce. Rezaleti dediğimde polis geldi falan dediği, sonra öyle bir şey olmadı ortaya çıkmıştı ya o işte. Orada bile aslında bir Instagram fenomeni yeni YouTuber'ı oynatıyor falan klibin. Sonra gitti onunla düet falan yaptı. İşte ama sorsanız <laughs> gerçekten çok enteresan. Sorsanız yani YouTuber'ları her yerde giydiriyor. Danla Bilic'lere, onlara bunlara falan ama işte neyse şey gibi geliyor bana. Biz de böyle yani en azından benim çevremdeki birçok insan diyeyim. Fight Club izleyip coşuyorduk ya. Fuck the system falan böyle anarşi logolu rozetler falan. Rozet, çantaya rozet takmacalar falan. O gibi geliyor yani bir YouTuber'a kuruluyorsun. Ve bütün YouTuber'ları işte şey yapıyorsun mesela. Nefret ediyorsun hepsinden işte. Bir Twitch'çiyi sevmiyorsun. Bütün streamer'lara böyle kin kusuyorsun falan. Bu şey yani. Hayata dair bir kinin var, nefretin var. Bir şekilde boşaltman lazım ve işte bir genel kümeyi hedef alıyorsun. YouTuber'lar falan. İşte YouTuber dediğin şeyin içinde Enes Batur da var. Bir de şöyle bir YouTuber var. Mesela kanalın şu an ismi direkt aklıma gelmedi ama bir tane herif var. Oyun serilerine retrospektif çekiyor. İşte yapılış aşamasından tarihçesine esinlendiği şeylere falan filan 3 saatlik videolar koyuyor kanalına. Ve bunlar gerçekten prodüksiyonu olan, üzerine uğraşılmış, çok iyi yazılmış metinlere sahip. İngilizce burada kanal. Yabancı birinin yani. Ve böyle ben aklım başımdan gitti böyle. Hani dedim ya bu herifin yaptığı işe saygısına bak yani. Ve şey değil bu arada. İşte 10 tane ayrı ayrı video yapmış ve sonra birbirine mixlemiş gibi değil. Şeyde anlıyorsun. Metin yazımında falan bunu anlıyorsun.
Böyle insanlar da YouTuber. Tamam, Enes Batur da YouTuber. Şey gibi yani. Binlerce kanal var oğlum. Televizyondan sağlam bir kalite bekleyemezsin. Ama ben mesela zamanında TNT olmadan önce Türkiye TNT girdiğinde Lost'u Most'u yayınladıkları dönemlerde Türkiye'de çok da iyi televizyonculuk vardı. O zamanlarda televizyon öldü falan diyorlardı. Bugünün şeyi işte kimse televizyon izlemiyor. Herkes Netflix diyor. Yani bu aynı şey ama. Neyse tamam, konu çok dağıldı. Aynı şey demişken bazen her şeyin çok değişmesi o kadar da iyi olmayabiliyor. Yani Kayra. Kayra'nın eski albümlerini dinledim. Kayra biliyorsunuz ki bütün Ayazların ortasıyla beraber biraz daha kariyerinde yeni bir noktaya doğru gitti. İşte Farazi olmadan bir iş çıkardı. Gına zamanlarından sonra. Yalnız burada vokalinde çok keskin bir değişikliğe gitti ve çok agresif vokaller kullanmaya başladı. Ve kendisi için işleri iyi gitmiyor bence, bana kalırsa. Kafamda Cehennem güzeldi. Ama şöyle bir durum var yani o kadar fazla agresif ki böyle bir şey oluyorum yani, niye bağırıyorsun? Hani çünkü baktığın zaman o kini de görmüyorsun ya, hani mesela bazı parçaları var. Çok sakin söylemiş ama sen o kini, hıncı böyle içinde hissediyorsun her anlamda. Yeni parçalarının hiçbirinde bunu görmedim. Vokali yeni bir şeyler denediği çok belli. Başka şeyler yapmak istediği çok belli. Ama sanırım vokali bunun çok önüne geçiyor. Ya da biz o kadar fazla alışmışız ki aynı vokali kullanmasına adapte olamıyoruz. Bu biraz problem gibi geliyor bana Kayra adına. Yani sürekli yani yeniliğe açık bir insanım dediğim gibi. Ama sanırım Kayra anlamında buradaki yenilik kötü olmuş. Yani DJ Ergup'la yaptıkları falan albüm Saray Yakan Soytarı mesela. En son onu dinledik. Alparslan'la beraber Discord'da. 5 Element Discord'unda. Yani sinirli olmadan da o agresif vokali yeni kullanmaya başladı. Agresif vokalin aslında şeyini orada fark ettim. Yani anlatmak istediği şeyin de önüne geçtiğini orada fark ettim. Kayra çünkü şeydir ya, bütün hikayelerinde Kayra'nın gözünden izleriz. Kayra'nın ön plana çıkan işlerini en azından şu an direkt aklıma gelenler. Birinci plandan izleriz. Yani Yazar anlatır. Yazar oradadır, onu yaşıyordur ve bize aktarır o sırada. Mesela öyle bir noktada çok da şeye gerek yoktur. Voice acting'e, yani tonlamaya falan gerek yoktur. Daha rap'e yatkındır. Ama mesela Kafamda Cehennem daha çok metaforlarla dolu. Yani Kafamda Cehennem ismi zaten. Ama bir noktada da şey var. Çok fazla vokal önüne geçiyor gerçekten her şeyin. Çünkü en temelinde bu bir müzik. Ya çok çok iyi bir beat'in olması lazım ki senin bazı kusurlarını kapatsın. Ya çok iyi bir hikayen olması lazımdır ki ve en başta bizi yakalasın ve her şeye rağmen hikayeyi dinleyelim, dinlemek isteyelim. Şeydir ya, kötü kitaplar olur böyle, yazar çok kötüdür ama iyi bir şey yakalamıştır ve sen sonunu görmek istersin. Ya da çok kötü bir dizidir ama bir şekilde işte filmdir ya da sonunu izlemek istersin. Öyle bir şey olmalı. Ya da işte iyi bir vokalin, iyi bir flow'un olmalı. Kimse bence Kayra'dan çok çok iyi flow'lar beklemiyor. Kayra'yı hepimiz herhalde şey için büyüdükçe daha da değerleniyor ya Kayra'nın bazı şarkıları, tıpkı Sagopa Kajmer gibi. Bazı şeyleri daha iyi anlamaya başlıyorsun. Sanırım birçoğumuz o his için istiyor ama o his sanırım şu an için bize geçmiyor. Belki 5 yıl sonra ben orada oldu, o noktada, o basamaklarda olduğumda daha iyi anlarım bu agresif vokali. Ama şu an için şöyle bir şey oluyorum. Gerçekten biraz dağınık görüyorum Kayra'nın yazdıklarını genel itibariyle, genel hatları itibariyle. Ve bu genel hat dağınıklığı, genel dağınıklık, işte vokali olsun, yazdıkları olsun, beni şaşırtıyor. Yani şöyle, onu bir netleştirelim ki Kayra'nın Gına döneminden beri Kayra'yı takip edenler için bence ya Kayra'nın bendeki yeri değişmedi ama artık özellikle işte CM parçasıyla, CM parçası bende çok büyük bir hayal kırıklığı oluşturmuştu. Başlayan Kayra heyecansızlığım, öyle diyeyim, aynı şekilde devam ediyor ve bunun üzerine çok düşünüyorum. Çünkü Kayra Türkçe rapte birçok MC'nin, hatta yani gerçekten çok azlar, başaramadı. Bir şeyi başardı. Yani dinleyen herkese dokundu ve bunu hayalet ıslığını dışarıda tutarak söylüyorum. Hayalet ıslığı gerçekten büyük bir iş. Çok çok büyük bir iş. Ama onu çıkarsan da Kayra'nın dokunduğu insanlara hala Kayra dokunabiliyor. Burada hayalet ıslığı fenomene dönüştü. Okey. Katılıyorum. Ama işte o kadar fazla insana dokunabildi ki diğer albümlerde. Bizim için Kayra hep şey, yani yerinin değişeceğini düşünmüyorum kimse için.
Peki benim bir önerim var mı dinleyici olarak? Ya sakin bir hikaye dinlemek isterim Kayra'dan herhalde. Yani o agresif, sinirli olmayan Kayra'dan yeni hikayeler dinlemek isterim. Ama Kayra'yı da şeyden anlayabiliyorum ya. Aynı şeyi binlerce kez yapıyorsun. Ben bile bazen podcast'i kaydederken şey oluyorum yani. Çok kompleks bir konu konuşmuyorsam notlarım olmuyor. Çünkü kafamdakileri anlattığım için çok not tutmuyorum. İşte bazen Eko Fresh'i anlattığım Kool Savaş bölümü falan filan onlarda vardı notlarım. Onun dışında olmuyor. Ya şey oluyorum hani ya abi hani ben buraya ne koyacağım? Buraya bir şey koyacağım falan. Buraya bir koymam lazım ve işte neyle dolduracağım burayı ve o biraz bıkkınlık verebiliyor. Belki Kayra da şeydir yani yıllardır yazıyorum ediyorum ben daha ne anlatacağım oğlum işte falan hani ona belki ona sinirlenip öyle bile yapıyor olabilir. Yani bilmiyorum tabii ki bunlar şu an hafif hafif goy goya vuruyorum şu an ama bir dinleyici olarak gerçekten şey isterim yani. Belki olay vokali değildir. Sevgili Kayra abi. <laughs> Böyle kendisine sesleniyorum değil mi? Sevgili Kayra abi, belki de müziğine getirmen gereken yenilik vokalinde değildir. Belki de hikayelerini yeni hallere büründürebilirsin. Belki diyorum yani gerçekten hani şey olmak istemiyorum. Kendi kafamda bu Kayra üzerine konuşmayı düşündüğümde şey oldum. Ya benim ne haddim oldum. Çünkü gerçekten az önce dediğim gibi birçoğumuza dokundu Kayra'nın yaptığı müzik. O yüzden sanki üzerime hiç vazife değilmiş gibi hissediyorum. Bu podcast'ta neler söyledim, kimlere neler dedim. Ama yine de Kayra olunca biraz içimdeki <laughs> Kayra ile büyüyen çocuk şey oluyor. Biraz triggerlanıyor galiba. Neyse. Ama gerçekten galiba Kayra'nın müziğine getirmesi gereken yenilik, ciddileşelim lütfen. Kayra'nın müziğine getirmesi gereken yenilik vokali olmayabilir. Hikayeleri olabilir. Yani hikayelerini nasıl anlattığı olabilir. Hikayelerinde belki çok kavramsal değişiklikler, yapısal özür dilerim. Yapısal değişiklikler yapması daha iyi olabilir. Yani belki komple eskisi gibi fictional bir world'e dünyaya dönebilir. Kurgusal bir <laughs> dünyaya dönebilir belki. Ama herhalde ya birçok insanla konuştum ve bunun sonucunda şeyi gördüm. Gerçekten Kayra'nın Vokalinden dolayı Kayra'nın müziğine adapte olamayan yeni işlerinden bahsediyorum. Adapte olamayan birçok insan var. Belki de çözüm budur. Ama tabii ki bu benim önerim. Sanırım bu kadar. Çok fazla konu konuşacağız dedim. Ama öyle olmadı. Çünkü diğerlerini tükettim o sırada. Diğerleri için kuracağım cümleleri başka yerlerde kurdum. Kendinize dikkat edin. Rap'le kalın. Bir arada Saray Yakan Soytarı'yı bir daha dinleyin. Görüşmek üzere.